Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bu çantamıza yapmış olduğum bu kapı, e, yapraktan oluşan kapak motifinin yapılışını paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel tariflerle karşınızda olabilmem için. Şimdi bu yaprağımızın eninin ve uzunluğunun ölçüsünü vereyim. Şu şekilde eninin ölçüsü yedi buçuk santim. Evet, yaprağımızın eninin ölçüsü yedi buçuk santim. Uzunluğunun ölçüsü de, ben şimdi buraya düğmeye takacağım için uzun ördüm. Siz bir zincir çekip dönerseniz şuradan ölçmem lazım uzunluğunu. Bu ilmeği dahil etmeden. Şu şekilde on dört santim yaprağımızın uzunluğu var. E şimdi ben bunu çantaya monteleyeceğim için, yani şöyle yakından göstereyim size yaprağımızı. Evet, bu şekilde de tersi ve şu şekilde de eklediğim yer. Evet, burası tersi. Ben bu şekilde çantamıza düğmeyle tutturacağım için bu yaprağımızı burasına zincirini fazla çektim. Ama siz eğer ki sadece yaprak olarak kullanacaksanız burada bir zincir çekip de dönün. Bu, bu kadar uzun zincir çekmeyin. Evet, başlayalım şimdi yaprağımızı örmeye. Evet, şimdi kapağımızı örmeye başlayalım. Çantamızın kapağını. Bu şekilde yine halkamızı oluşturuyoruz. Yine üç nokta elli milim tığım ve kağıt iple örüyorum. Şimdi tığ işi kağıt iple yaprak örülüşünü size anlatacağım. Yaprak nasıl örülüyor diye. Bu şekilde tığımızı geçirelim ve bir zincirimizle sabitliyoruz. Bunu zincir olarak saymıyoruz. Başlangıç ilmeğimiz. Bu şekilde zincirlerimizi çekelim. on sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, on sekiz tane olana kadar bu şekilde zincirlerimizi çekip gelelim. Evet, on sekiz tane olana kadar zincirimizi çektik. Şimdi ben size sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane çektikten sonra şimdi buradan geriye doğru dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincirimize bu şekilde tığımızı sabitleyelim ve buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bunu, e, yaprağımızın ucuna gelen yeri burası. Eğer siz düğmeye geçirmeyecekseniz, bunu ilik olarak kullanmayacaksanız bir zincir bırakıp da dönersiniz. Sadece yaprak yapmak için.
Evet, şimdi hepsine birer tane sık iğnemizi yapıyoruz. Zincirlerimizin üstüne bu şekilde birer tane zincirlerimizi yapalım. Bu şekilde. Evet, hepsine birer tane sık iğnemizi yapıyoruz ve geliyoruz. Evet, zincirlerimizin sonuna kadar birer tane sık iğnemizi yaptık. Yine bu sık iğnelerimizi de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane zincirimizi çektikten sonra buradaki en son batmış olduğumuz sık iğnenin karşısına denk gelen yere aynı boşluğa bu şekilde batalım ve bir sık iğne de buraya yapalım. Şimdi yine zincirlerimize bu şekilde batarak hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapalım. Evet, bu şekilde sık iğnelerimizi yapıp sıra başına kadar gelelim. Sıra başına kadar sık iğnelerimizi yaptık. Siz isterseniz bu ucumuzu içinde yürütebilirsiniz. Ben daha sonra gizleyeyim. Unutmuşum şimdi içinde yürütmeyi. E şimdi burada ilk başta yapmış olduğumuz zincirimizin üstüne bir tane sık iğne vardı bu karşıda. Bunun karşısına denk gelen buradaki sık iğne boşluğuna, zincir boşluğuna batmıyorum. Yapmayacağım burada sık iğnemizi. Ve bir tane zincir çekip döndüreceğim modelimizi. Ve bu zincirimizi çektiğimizin hemen dibindekine batarak, ama bu şekilde batmayacağız sık iğnemize. Sadece bu tek kanadından tutturacağız. Dışta kalan bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, diğerine de aynı şekilde bu şekilde arka kanatlarının sadece birisine batarak sık iğnelerimizi bu şekilde yapacağız. Evet, bu şekilde sık iğnemizi yapalım. Ben bu ucumu da kaybedeyim. Burada elime dolaşmasın. Ee, bu sıranın sonuna kadar örüp gelelim buraya kadar. Aynı bu arkadaki ilmeklerine batarak hepsine birer tane sık iğnemizi yapıp gelelim. Evet, buradaki sonuncu sık iğnemize kadar sık iğnelerimize birer tane yaptım ve geldim. Şimdi burada dört tane çekmiş olduğumuz zincir boşluğuna iki tane sık iğne yapacağız. Bir, yine aynı boşluğa bir tane daha, iki tane sık iğnemizi yaptık. Burada yine dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane zincirimizi çektikten sonra yine buradaki zincir boşluğumuza bu şekilde batırıyoruz. Bir sık iğne ve aynı boşluğa bir kez daha batıyoruz. Bir sık iğnemizi daha yapıyoruz burada.
E şimdi sık iğnelerimizin tepesine yine bu arka kanatlarından batarak, bu şekilde batmayacağız. Bu şekilde batarak birer tane sık iğnelerimizi yapıyoruz. Aynı diğer karşıda yaptığımız gibi. Bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapacağız. Sıranın sonuna kadar. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Burada kaç tane sık iğneden önce bitirdiğimi anlatacağım. Yapıp gelelim. Evet, burada iki tane sık iğnemiz kalana kadar örüp geldim. Bu şekilde göründü. Bu sonda bir iki tane kaldı. Şimdi yine bir tane zincir çekiyoruz ve modelimizi çeviriyoruz, yaprağımızı. Ve burada yine zincir çektiğimiz aynı önümüze ilk gelen sık iğnenin arka kanadından batarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapacağız. Yine bu sırada da aynı şey. Bu şekilde birer tane sık iğnemizi yapalım. Hepsini arka kanadından batıyoruz. Evet, bu şekilde batarak yine bu en sonuncu sık iğnesine kadar gelelim. Orada görüşelim. Evet, yine sonuncu sık iğnemize kadar hepsine birer tane arka kanadından batarak sık iğnelerimi yaptım. Zincir boşluğuna kadar geldik. Şimdi burada yine buradaki boşluğa batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar aynı boşluğa batarak bir sık iğne daha yapıyoruz. Ve dört tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane zincirimizi çektik ve yine aynı buradaki zincir boşluğuna bir, iki tane yine sık iğnemizi yaptık. Ve yine karşıda olduğu gibi bu zincir sık iğnelerimizin arka kanadından batarak bu şekilde sık iğnelerimizi hepsine birer tane yapacağız. Kenara kadar. Evet, buraya kadar yapıp gelelim. Evet, kenara kadar ördük. Şimdi burada önümüze şu şekilde tuttuğumuz zaman bir, iki, üç tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bir tane zincirimizi çekiyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. Ve bu dibindeki sık iğneden batarak yine aynı modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Hepsinin arka kanadından batalım. Bu şekilde tepeye kadar öreceğiz yine. Burada da aynı alt sırada gösterdiğim gibi yine bunun içine iki tane sık iğnemizi yapacağız. dört tane zincirimizi çekiyoruz. Tekrar aynı zincir boşluğuna iki tane daha sık iğne yaptıktan sonra burada sık iğnelerimizin arka kanadına batarak yine burada bir, iki, üç tanesini atlayarak şuna batacağız en son. Bu üç taneyi atlayıp tekrar döneceğiz burada. Bu şekilde yaprağımızın genişliği ne kadar olsun istiyorsak o kadar öreceğiz. Şimdi hepsini anlatmayayım, zaman kaybı olmasın sizin için de.
Evet, şimdi ben bir e, bu üçüncü sıramız. bir, iki, üçüncü sıramız, dördüncü sıramızmış. Pardon, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne sıramız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ben bunu altı sıra olana kadar örmeyi düşünüyorum. Ördükten sonra bakacağım ne kadar olduğuna. bir, iki, üç, dört. iki sıra daha örüp geleceğim yani bu şekilde. Evet, örüp geldiğimde sayı sayı sıra sayısını size söyleyeyim. Hep beraber örelim. Evet, şimdi ben istediğim boya gelene kadar ördüm. Sonuncu sırayı yaparken çantamıza ekleyeceğim için şimdi size çantamıza nasıl eklediğimizi anlatacağım. Ama siz yaprağı böyle sade kullanmak istiyorsanız kendiniz eklemeden, yani farklı bir şekilde bir yere dekor süslemek amaçlı kullanmak istiyorsanız e, burada zincir çekip yine bildiğimiz gibi buraya kadar örüp burada ipinizi kesip koparabilirsiniz. Ama ben çantaya şimdi bunu monteleyeceğim için e, sonuncu sırada zincirimi çekerken çantamıza ekliyorum. E, bu şekilde yine sık iğnelerimizi yaptık. Tabi burası modelimizin tersi. Evet, çantamızı şimdi monteleyelim. Şu şekilde tutuyoruz çantamızı. Modelimizin ön yüzü bu üstte kalsın diye bu şekilde koyacağız buraya. Ve bir zincirimizi çekelim. Ve burada kenardan bir ikinci modelimizin bir, iki, üçüncü sık iğnesinden şu şekilde tığımızı takalım şu aradan, ikisinin arasından sık iğneden. Ve modelimizin de ön yüzü yukarıda, unutmayalım. Bu şekilde buraya sık iğne ile sabitleyelim. Ya bir zincirle sabitledik. Şimdi bu e, bir tane zincir çekiyoruz araya. Ve önümüzdeki sık iğne modelin diğer tarafına denk gelen bu şekilde sık iğneden de geçiriyoruz tığımızı. Ve buraya da bir sık iğne yapalım. Yani bu şekilde. Şimdi bir zincir daha çekelim ve buradaki zincir boşluğuna batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz yine. Bir, bu boşluğa iki tane sık iğne yapıyorduk. Aynı modeli uygulayacağız yani sıra sonuna kadar. Bu önümüzdeki sık iğnelerinde yine arka kanadından batıyoruz ve sık iğneler yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Evet, monteleme işlemi bu şekilde, birleştirme işlemimiz.
E şimdi bu şekilde batarak burada üç tane kalasaya kadar yapıyorduk biliyorsunuz modelimizi alt sıralardaki gibi. bir, iki, üç. üç tane kalana kadar buna kadar burada arka ilmeklerine batarak birer tane sık iğnemizi yapıyoruz ve modelimizi bitireceğiz. Evet, yapalım buraya kadar. Evet, sona gelene kadar sık iğnelerimizi ördüm. Yine burada bir, iki, üç tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi keseceğim. Kaybedeceğim ucumuzu da. Bu ilmeğimizi buradan çıkaralım. Ve burada aşağıya çekerek ipimizi alta doğru şu iki kanadından batalım. Ve bu zincirimizi arkaya doğru çekiyoruz. Modelimizin tersinde kalsın. Bu şekilde bitişimiz. E şimdi bu ipimizi burada aralarından geçirterek kaybedeceğiz. Daha ince uçlu bir tığ alayım. Daha kolay olur kaybetmesi. Bu şekilde buraya sabitleyebiliriz. Bozulma yapmasın diye şu şekilde bir düğüm atabiliriz. Evet, şimdi bu ucumuzu burada içinden yürüterek kaybediyoruz. Evet, bu şekilde yaprağımız bitti. Evet, yaprağımızın örülüşü bu şekilde. Tersi böyle, önü böyle oldu. Ben buraya bu şekilde monteledim. Evet. Evet arkadaşlar, beni Instagram'da, Facebook'ta, Pinterest'te de Fundadan El İşleri hepsinde kanalımın, sayfalarımın isimleri. Orada da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim.